Adana Kariyer Akademi, Adana'nın dünyaya açılan penceresi. iki bin on bir yılında kurmuş olduğumuz Adana Kariyer Akademi, sahip olduğu bilgi ve tecrübeyi sizlerle paylaşmanın heyecanını duyar. Kurulduğu günden itibaren on sekiz farklı ilde eğitimler yapan kurumumuz, halen bu on sekiz ilde aktif eğitimlere devam etmektedir. Eğitim alanında uzman akademisyen kadroya sahip olan şirketimiz, bireysel, kurumsal ve grup eğitimleri, bireysel ve kurumsal danışmanlık hizmetleri ve online eğitimler vermektedir. Kaliteye verdiği önem ve zoru başarma azmi sayesinde kısa sürede danışmanlık hizmetleri ve eğitim sektöründe tanınmış ve bu ilkelerinden asla vazgeçmemiştir. Şirketimizin değişmez prensipleri daima kalite, hizmet ve müşteri memnuniyeti olmuştur. Çözüm ortağı olarak üniversitelerimizin desteğini almak bizi daha da güçlendirmektedir. Stratejik planlama konusunda akademisyenleriyle, eğitim materyalleri, gerekli yöntem ve kaynaklarıyla bizlere destek olan üniversitelerimiz: Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Okan Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi, Kırıkkale Üniversitesi, Uşak Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Brüksel Başkent Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, Karatay Üniversitesi ve bu üniversitelerin sürekli eğitim merkezleri ve yaşam boyu eğitim merkezleridir. Misyonumuz, müşterilerimizin beklentilerini istikrarlı kalite anlayışıyla karşılayarak değer yaratmak, müşteri memnuniyetini ön planda tutmak, günümüz için ve gelecek kuşaklara karşı sosyal sorumluluğu yerine getirmeyi kurum kültürünün bir parçası olarak görmek, karşılıklı güven ve saygının hakim olduğu insan kaynaklarıyla en iyi niteliklere sahip insan gücünü istihdam etmeyi sağlamak. Vizyonumuz, kaliteyi bir yaşam biçimi olarak benimsemek, doğruluk ve güveni en önemli değer olarak korumak, insana saygıya dayanan yönetim anlayışına sahip olma, üstlendiği görevlerde farklılıklar yaratarak çalışmalarını üstün başarıyla yürüten bir işletme olma özelliğimizi korumaktayız. Türkiye'nin en güvenilir şirketleri arasında yer alma hedefi ve bilinciyle çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Geleceğimizi bugünden şekillendiriyoruz. Adana Kariyer Akademi, Adana'nın dünyaya açılan penceresi.